Merhaba arkadaşlar. Bugün Karışık Çerez Video 2 çekeceğiz. Yine burada dop dolu, artık dolmaya başladı. Şimdi öncelikle bunu şeyden başlayalım. Bir power bank. Bunun normalde pili nerede derseniz, bunun pili delik olduğu için çöpe atmak zorunda kaldım ama bir yere koyacağım şu yani fotoğrafı koyarım editlerken. İşte bunun ama pilin devrenin atmasının sebebi bak. Görüyor musun? Devre. Ben buna yeni batarya lehimlersem ben yeni bir powerbank yapabilirim. Aşırı güzel işte. Powerbank yapılabilir. Ya en kötü devreyi patlatır, yani yakarsak Lightning, iki tane USB girişi, Type-C girişi, bir tane de micro USB girişi. Bir şeye takılabilir. Ayrıca güç tuşu da var. Şurası için aynı şeyi söylemeyeceğim ama üstüne bir şey kapak tasarlarım. Muhtemelen. Bence baya güzel. Hem bunun normalde pili 10.000 mAh, lityum polimer. Aynen. Lityum polimer aynen. Ve sıramızda kamera oğlum. Mükemmel bir şey. Ama dur, hala içinde bir şeyler var. Daha var. Yok lan, bu değil. Bu. Neyse, motorunu. Ha doğru, o şeyden. Lan. Anam öne, anne anam öne. Evet, bu normalde bir kafaya takılan bir fener. Ben bunun içini açtım. Tamam. Pil yatağına bir tane pil sığmıyordu. Ondan sonra daha detaylı bakayım dedim. İçinde maşallah zombi oluşmaya başlamış oğlum. Bu nasıl bir paslanma? Ayrıca bir tane tel gitmiş mi ben? Evet, bir tane tel gitmiş ve aynen zombileşmeye başlamış. Ama şu sağlamsa bunu bir şekilde sökmemiz gerek. Ama bir tane vida paslanmış şur. Odaklasana. Aynen. Vidaların olması gereken yerde öyle olmuş. Bu bunun parçası, bu bunun parçası, bu da... Bu ne yapılır ya? Bunu bilmiyorum. Anam öne. Bunun önündeki kapak. Ama gözlük. Kapana.
Gözlüğü bunu hemen takalım. Nasıl tak? Ben bir takıp ki. Bunu bir takalım ya. Şimdi bunu buradan çıkaralım. Aynen. Bu çıktı. Bunu durduramıyorum. Çıkaralım. Bunu yaparsam aşırı güzel bir şey olacak. Nasıl yapıştıracağız şimdi gözlüğe de? Aa, telefonu tutacak şey yok. iPhone için tutacak ama telefonum şu an iPhone değil. Yani iPhone'u kullanmak. Peki oturacak mı? Yamuk yumuk görüntü. Nasıl? Nasıl? Yaptık ama pek olmamış gibi. Ayrıca bu niye düşecek gibi duruyor? Dur lütfen. Düşerse kaka olduk. Neyse. Şimdi bu gözlüğü nasıl takabiliriz? Hemen bunu deneyelim. Bunu öncelikle görüyor ama görüyorsun. Kardeş ne zaman olacaksın? Ya bu niye burada durmuyor? Oha boş mu? Neyse. Şimdi şunu şuraya yapalım. Dur artık. Dur. Bu yapışmayacak mı oğlum? Hadi yapışsana cama. Lan cama yapış. Şu neye yapışmadı? Buraya yapıştı. Ben de. Evet işte gözlüğümüz hazır. Kameraya geçirsem görülür. He, dur.
Hayır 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 hayır, telefon ölecek. Telefon ölme. Ay. Boş ver. iPhone şimdi ve oldu. Bunu taktığımda he, ama şu an belli olmuyor. Neyse, taktım işte bunu. Şimdi bir tane devre alıyorum bunu. Mesela gözüme takacağım. Görünüyor mu acaba? Böyle bakıyorum. Tek gözümü kırptığımda oha lan, okuyabiliyorum bayağı. Mesela N19, dur tam N10, N19 121, bayağı iyi. Bayağı şeyler yaptık. Bunun dışında aynen maymunlar hala falan duruyor. Ayrıca diğer videoyu biraz gönderme olarak Samsung Galaxy Grand Prime Plus SMG 532F. Yani diğer adı J2 Prime ama bu modeli bu. Yani J2 Prime diye açılmıyor. Yani açılışında J2 Prime yok yani. Açılışı direkt Grand Prime Plus diyor. Telefona koyacak yer yok. Kayan ekran görüntüsü mü alınıyor? Devam ediyoruz. Bir şeyler oldu ama neyse. İşte bu telefon. Şimdi hemen açalım. Gözümden de çıkaralım. Şunu iyi göreyim. Burada yine şey diyor. Açılsın. Bunun normalde sürümü 6.0.1 ama ben buna custom ROM attım. Android 7.1.2 kurdum. Yani LineageOS 14.1 kurdum. Ve açıldı. 13 umurumuzda değil. Birazcık oyun. Daha root atmadım ama kontrol etmek için önceden yükledim. Bunun sorunu 8 GB depolama sahip olduğu için hiçbir şey yüklenmiyordu ve arada sırada kapanıyordu. Şu an böyle bir sıkıntımız yok. Ve alanımız var. Ama tek sorun burada hani şarj 12 diyor ya. Bir dakika. Görünüyor mu? Alo, odaklasana. Aynen. 12 diyor. Şimdi ben bunu hemen geçmiş yeniden başlatma açmıştım. Yeniden baş.
Ne? Ha, bir de bunun sorunu dokunmatik sıkıntı diyorsunuz ya. Hayır, dokunmatik sıkıntı değil. Bekleyelim. Bir dakika bekleyelim. Bekle. Bu açılışta yapıyor. Sonra yapmıyor. Tamam, geri açalım. Lan. Kameraya bastım. Ekran kapandı. Yok lan. Ha. Bak geri geldi. Şimdi burayı hemen kapatalım. Kurtarma. TVRP ulaşmıştım. Şimdi bu yeniden başlayacak. Burada 12 diyor ama bazen yalan söylüyor arkadaşlar. 12 olmuyor. Daha ya daha düşük oluyor ya da daha fazla oluyor. Tamam, eski sürüm ama. Bak bu sefer yalan söylemiyor. 12 diyor ama bazen demiyor. Yani böyle power off. Böyle bir bölümdü. Yani Karışık Çerez Video 2 yapmış oldum. Görüşürüz. Yani bir dahaki videoda bunun detaylı incelemesi ve şey yapacağım. 2026 alınır mı? Öyle yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.